Hadi baba pastayı keselim artık. Canım çok çekti.
Yiyeceğiz oğlum. Aylin ablan gelsin de keseceğiz hayırlısıyla.
Doğum günü çocuğu nerede? Daha hediyeleri açacak.
Aylin abisini karşılıyordu. Gelirler birazdan. Ayakta kaldınız. Hadi geçin masaya. Hadi.
Sevgi. Neredeler bunlar? Rezil edecekler çocuklara bizi.
Mehmet tamam. Sakin ol. Gelirler birazdan.
Ya söylemek bana düşmez ama Kıvanç'la Aylin çok fena kavga ediyorlardı. Kıvanç bastı gitti, Aylin de peşinden.
Al işte.
Yani ayırayım dedim ama abiyle kardeş arasına da girmek istemedim açıkçası.
Ben onları ayıracağım, merak etmeyin. Gelsinler, ortadan ikiye ayıracağım onları.
Abartma Mehmet. Alış artık. Onlar küçüklükten beri böyleler. Hep birbirlerini yerler.
Hep birbirlerini yerler. Ben gideyim bir bakayım.
İyi olur. Hadi bir şeyler yiyelim. Böreği ver. Getirin tabakları.
Tilki bekle yalvarırım. Ne oluyor? Ne yapmaya çalışıyorsun? Benden böyle mi kaçacaksın Tilki? Tilki dur artık ne olur dur. Neredeysen çık ortaya. Çık ne olur konuşalım.
Buradayım Aylin.
Ben bunu hak edecek ne yaptım söylesene.
İsteyerek yapmıyorum Aylin. Elimde değil. Görünür olmaya çalıştıkça gücüm tükeniyor.
Canımı neden bu kadar çok yakmaya çalıştığını anlamıyorum. Ben seni sevmekten başka ne yaptım?
Ne yaptıysam senin için yaptım Aylin. Senin için ben canımı bile veririm gerekirse.
Tilki neredesin?
Aylin? Duymuyor musun beni?
Tilki ne olur cevap ver.
Seni kendimden bile çok seviyorum.
Tilki?
Aylin! Tilki neredesiniz? Duyuyor musunuz beni? Aylin! Nasıl olsa ortaya çıkacaksınız. Ben o zaman sorarım size.
Bunlar da ortadan kaybolmayı iyice adet edindi.
Bir gidip baksak mı? Mehmet abi de dönmedi daha. Başlarına bir şey gelmiş olmasın.
Yok güzelim, gelirler şimdi. Endişelenme.
Endişelenecek bir şey yok. Köşkte de aynı şeyi yaptılar ya. Bir 10-15 dakika sonra şaka yaptık diye gelirler. Yalnız bu sefer rica ediyorum hatırlatın. Şöyle bir yalandan güleyim, ayıp oluyor çocuklara.
Levent'ciğim, ben bir sürü yemek hazırladım. Bir şeyler yesene sen.
Bence de yesen. Ağzın dolu olursa konuşmayı kesersin belki.
Heh, Mehmet abi geliyor.
Amcana abi mi diyorsun sen?
Ha. Abime de dayı diyorum. Bir sakıncası mı var?
Mehmet! Ne oldu? Nerede çocuklar?
Yoklar.
Nasıl yoklar?
Yoklar, basbayağı yoklar işte.
E ne yapacağız şimdi? Mehmet bir dur. Mehmet dur.
Çocuklar parti bitti bugünlük.
Nasıl ya?
Saçmalama.
Başka bir gün telafi ederim, tamam mı? Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bugünlük bu kadar bitti.
Mehmet.
Ya ne Mehmet Mehmet? Bir açıklamam varsa sen kendini izah et o zaman.
Mehmet abi. Aylin'le Kıvanç kayıp mı oldu? Hadi kalkın arıyoruz.
Ciddi olamazsın ya.
Oğlum dur dur. Nereye? Siz evinize gidin. Onlar gelirler şimdi.
Abi olur mu öyle şey ya? İçim rahat etmez.
Ben de geliyorum.
Levent hadi.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Hala bakıyor. Hadi.
Şaka yapıyorsunuz.
Bence de.
Sen bir dur, bir otur. Çocuklara göz kulak ol hadi.
Tilki! Seni bulmadan dönmeyeceğim. Bu sefer benden kaçamayacaksın.
Aylin bırak peşimi artık. Yalvarırım bırak.
Ya bana bunu neden yapıyorsun söylesene.
Ben bir şey yapmıyorum. Kendiliğinden oluyor Aylin.
Tilki!
Aylin sakın bu tarafa gelme. Aylin çok tehlikeli. Aylin!
Çocuklar bir fikrim var. Dağılıp arayalım. Daha kolay buluruz. Biz sevgiyle bu taraftan gideceğiz.
Tamamdır abi. Biz de Meltem'le şu tarafa bakalım.
Ben de şu tarafa bakıyorum.
Dur Süpermen dur, beni bekle.
Aman sen git yemek ye, zahmet olmasın.
Yalnız kaybolmayın, bir de sizi aramayalım.
Merak etmeyin. Bize bir şey olmaz.
Tilki buldum seni.
Aylin sıkı tutun.
Tilki sakın bırakma beni.
Ölürüm de bırakmam.
Kıvanç! Kıvanç! Aylin! Neredesiniz? Çıkın ortaya. Öldük meraktan.
Ömrümüz bunları aramakla geçecek herhalde. Hadi abi hadi.
Çağla'ya bak nasıl da yırtınıyor. Biraz örnek al, sesin çıksın. Kıvanç! Kıvanç! Aylin! Yoklar.
Aylin! Neredesiniz?
Kıvanç! Duyuyor musunuz?
Dayan Aylin, biraz daha dayan.
Ölürsem bilmeni istediğim bir şey var.
Aylin sus! Bilmek istemiyorum.
Ben seni... Aa, düşüyorum.
Hayır! Bırakmam. Ah, dayan. Aylin sıkı tut.
Sevgi abla buradayız.
Aylin!
Aylin!
Kızım neredesin?
Buradayız, yardım edin. Tilki. Tilki. Tilki neredesin?
Buradayım.
Tilki yine mi beni bırakıp gittin?
Hayır.
Tilki konuş benimle. Cevap ver, yalvarırım.
Allah'ım delireceğim. Sesimi duyuramıyorum.
Aylin! Aylin kızım. İyi misin? Bir şeyin yok ya. Ha?
Tilki yok mu? Beraberdiniz.
Tilki yok.
Nasıl yok?
Buradayım ya, buradayım.
Tilki görünmez oldu.
Bırak abi. Neden hala kimse yok?
Gelirler birazdan, lafa dalmışlardır. Hadi pasta yiyelim.
Artık canım çekmiyor. Benim de.
Bence boşuna endişeleniyorsunuz. Tilki abiyle Aylin abla bize pis bir şaka hazırlıyor.
Doğru mu söylüyor? Hı hı. O da kötü bir şey olacak diye korkuyor.
Evet korkuyorum. Çünkü bu ailedeki herkesi çok seviyorum. Birine bir şey olacak diye ödüm kopuyor. Doğru. Ama bildiğim bir şey var. Birlikte olduğumuz sürece her şeyin üstesinden geliriz. Çünkü biz artık gerçek bir aileyiz. Bize kimse bir şey yapamaz. Tamam mı?
Tam karşımdaydı. Sonra görünmez oldu. Tekrar göründü. Yapma dedim. Sonra tamamen kayboldu.
Tamam canım, tamam.
Düşüyordum. Yakaladı beni. Beni o kurtardı. Kontrol edemiyorum hiç. Canım çok yanıyor. Çok acıtıyor Aylin dedi.
Nihat demişti. Güçlerini kullandıkça kontrolden çıkacağını söylemişti.
Ne?
Mehmet, tamam. Biz bunu sonra konuşuruz.
Doğru mu söylüyordu yani? İnanmadım. Ona yine inanmadım.
Mehmet, sen git. Biz Aylin'le geliyoruz.
Ne oluyor Sevgi abla? Tilki neden tamamen kayboldu?
Aylin bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hadi bir önce eve gidelim. Bir aklımızı toplayıp konuşalım. Ha güzelim?
Hayır. Ben tilkiyi bırakamam ben. Onu yalnız bırakamam burada.
Canım, bak böyle davranmanın kimseye bir faydası yok. Önce bir eve gidelim, Nihat Bey'le bir konuşalım. O mutlaka bir şeyler biliyordur. Tilki de zaten eve gelecektir. Ha? Hadi canım.
Tilki! Biz eve gidiyoruz. Duyuyor musun beni? Seni evde bekleyeceğiz.
Aylin'cim. Hadi canım.
Ne yaptınız, bulabildiniz mi?
Yok lan, yer yer almış dibine girmişler.
Ne yapacağız peki? Babama haber versem mi?
Yok artık kızım ya. Yemin ediyorum anne babasından daha çok endişelendin ha.
Çocuklar. Çocuklar.
Heh.
Tamam.
Mehmet abi, Kıvançları buldunuz mu?
Bulduk bulduk, tamam.
İyiler mi?
İyiler canım, iyiler.
Oh çok şükür.
Gözün aydın.
Hadi gidip bakalım o zaman.
Yok kızım, biz kendi aramızda bir konuşalım. Siz sonra görüşürsünüz. Hadi bakalım.
Ama...
Çağla'cığım, anlaşılan ailevi bir mevzu. Onları daha fazla rahatsız etmeyelim.
Sağ ol delikanlı. Hadi bakalım, hadi.
Buyurun, evlere servis.
Hadi.
Dur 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 dur. Aa, nereye be?
Güzelim. Canım.
Hoş geldiniz. Nasıl geçti doğum günü anlatın bakalım. Bir sorun mu var?
Burak, sen çocukları al yukarı çık.
Hayır abi. Ne olduğunu öğrenmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Ya birileri bir kere de itiraz etmeden yapsın dediğimi.
Burak'cığım. Her şeyi anlatacağız ama sonra. Tamam? Sen şimdi çocukları al yukarı çıkar. Hadi çocuklar. Hadi canlarım hadi.
Sen de bahçeye gel.
Hadi gel canım.
Nerede bu anahtar ya?
Ya Nihat Bey anlat. Tilki nereye kayboldu?
Önce siz anlatın. Tilki nereye kayboldu? Anlayamadım ki.
Bana bak. Tilki istemeden görünmez olmuş. Tamam mı? Sonra da tekrar görünür olmak istemiş ama becerememiş.
Allah kahretsin.
Çocukların güçleri kontrolden çıkabilir diyordun. Yoksa olan bu mu?
Sanırım ama bu kadar çabuk olacağını hiç düşünmemiştim.
Ya sonsuza kadar görünmez kalacak hali yok ya. Bir çaresi vardır elbet ha.
Nasıl ya? Ne bakıyorsun aval aval, cevap versene ya.
Burak abi ne oluyor? Babam niye bağırdı öyle?
Bilmiyorum. Ama bu sefer ne olduğunu öğrenmeden burada durup beklemeyeceğim.
Burak abi bekle. Burak abi.
Tam olarak anlatır mısın Aylin lütfen?
Ya çocuk görünmez oldu anlattık ya. Ne yapacaksın ayrıntılarını?
Mehmet bir dur artık. Bir otur.
Doğum günüme geldi. Çok tuhaf davranıyordu. Kanter içinde kalmıştı. Çok yorgun görünüyordu. Sonra görünmez oldu.
Bir ara tekrar göründü ama yine kayboldu. Sonra ne yapıyorsun? Birileri görecek dedim. Kontrol edemiyorum dedi. En son canının çok yandığını söyledi. Sonra bir daha hiç konuşmadı.
Nasıl konuşmadım Aylin? Ben toplasan hayatımda bu kadar konuşmamışımdır ya.
Konuşmuştur ama sen duymadın belli ki.
Sonunda biri anladım.
Çocuklar ben size yukarı çıkın demedim mi?
Hayır abi, yukarı çıkmıyoruz. Ya biz de bu evde yaşıyoruz. Ne olduğunu bilmeye bizim de hakkımız var.
Yukarı dedim.
Mehmet bir dakika konuşabilir miyiz?
Zeynep. Tabii ya, Zeynep duyar beni. Zeynep, duyuyor musun beni bir tanem ha?
Mehmet çocuklar haklı.
Zeynep lütfen.
Ya ne diyeceğiz tilki nerede deyince?
Zeynep hadi sana çok ihtiyacım var. Zeynep duy sesimi. Zeynep lütfen, ben buradayım.
Tilki abi burada.
İyi miymiş? Hala canı acıyor muymuş?
Ne zaman başlamış bu? Çok mu yorulmuş?
Halsizliği falan var mı? Bir yerine bir şey olmuş mu ha Zeynep'ciğim?
Kaç kere kullanmış kızım gücünü söylesene.
Zeynep sorsana.
Zeynep, Zeynep sor.
Ya Zeynep.
Susarlarsa cevaplayacağım.
Susarsanız cevaplayacakmış.
Çocuk haklı. Bir sakinleşelim, bir oturalım. Zeynep'ciğim. Hadi Tilki abinin dediklerini söyle bize.
Bugün bazı sebeplerden ötürü
Bugün bazı sebeplerden ötürü
biraz fazla.
Biraz fazla.
Zeynep'ciğim cümlemi bitirsem sonra söylesen olmaz mı? Böyle kendimi yabancı dilde konferans veriyor gibi hissettim de.
Tamam.
Ne tamam? Bir şey mi söylüyor?
Of! Bugün gücümü çok fazla kullanmak zorunda kaldım.
Bugün gücünü çok fazla kullanmış.
İyi alt etmiş, bravo.
Sonra gitgide halsizleştim. Eskiden de oluyordu ama bu sefer hiç kontrol edemiyorum. Görünür olmaya çalıştıkça canım çok yanıyor.
Halsizmiş. Görünür olmaya çalışınca canı çok yanıyormuş.
Peki biz yani ne yapacağız şimdi?
Ya tamam anladık işte. Çocuk gücünü fazla kullanmış, o yüzden halsiz düşmüş. Ama bunun bir ilacı, aşısı, bir hapı bir şey vardır.
Üzerinde çalışıyorum Mehmet. Elimden geleni yapacağım.
Burada mı çalışıyorsun? Git de bir şey yapsana.
Mehmet, şu yaptığın çocukları korkutmaktan başka bir işe yaramıyor. Farkında mısın?
Tamam, tamam. Ben laboratuvara gidiyorum. Bir şey bulursam size haber vereceğim.
Bir zahmet.
Mehmet.
Ya bunun Nihat amcayla ne alakası var ki? Laboratuvar falan. Ya ne oluyor, biriniz açıklayabilir mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.